Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, önceki videolar arkadaşlar mük mük gibi beğeniler atmışsınız arkadaşlar, abone olmuşsunuz arkadaşlar, yorumları da patırtlamışsınız arkadaşlar. Sizi seviyorum, adamın dibisiniz, kralısınız arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, Brav bugün 7-24 artık video atmayı düşünüyorum. Yarın ya da bugün çok pazartesi ve salımız video dolu geçecek arkadaşlar. Oyun dolu geçecek. Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Bu videolardan en az 4-5 like istiyorum arkadaşlar. Atarsanız bu serinin devamı gelir arkadaşlar. Kanalıma da abone olmuşsunuz arkadaşlar. Çok sevindim. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum kanka. Ama bakın, bu Brawl Stars serilerinin gelmesi için kolay şeyler yapacaksınız. İşler. Tamam mı abi? Beğeni atacaksınız. Yorumları patlatlayacaksınız. O çok önemli. Ve abone olmayı unutmayacaksınız arkadaşlar. Bu da kadar. Yani arkadaşlar, kulübüme de girmeyi sakın unutmayın Brawl Stars'ta. Girirseniz çok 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 sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım, adamın dibisiniz. Kulübümün adı arkadaşlar CS kulüpleri. Girebilirsiniz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar, sizi seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay adam.